Merhaba. Bugün 14 Temmuz 2023. Burası Trabzon Köprübaşı. Hemen 500 metre ileride Çifteköprü Deresi. Benim evimin hemen önünden akan dere ve benim bugün güneşlendiğim, D vitamini aldığım gün bugün. Çünkü çok ender günlerden birisi güneşli hava olduğu gün. Burada ben bir hamak tesisi kurmuşum. Bu sene güneşlenmek için. Birkaç kere ancak güneşlenebildim. Geçen sene hemen burada bir sette vardı, güneşlenmek için bir yatağım vardı. Bir ara gözümü açmıştım, bir bakmıştım. Şöyle 2 metre bir yılan yukarıya doğru kaçtı hemen ağaçların arasına. Ondan sonra ürkmüş. Ondan sonra bu hamağı buraya kurmuştum. Şimdi burada güneş denince akla tabii ki D vitamini geliyor. D vitamini neydi? Tekrarlayalım. Bağışıklık, diyet, kalp damar hastalıkları, kanser ve kalsiyum kaynaklı bütün rahatsızlıkların kaynağı güneş eksikliği. Ve bizim yöremizdeki ölümlerin 3'te 2'si bu güneş eksikliğinden kaynaklı hastalık olması sebebiyle güneşi biz hep ihmal ediyoruz. Ancak güneşi burada yakalamak mümkün değil. Gördüğünüz gibi hemen bir bakmışsınız, bunun gibi ağaçlar birden sel sularıyla beraber birden çıka gelmiş. Bakıyorsunuz ortalıkta güneş var. Dağlarda yağmur başlamış. Sel suları birden bastırmıştır. O sebeple ben bugün D vitamini şarj etmek için buradayım. Ve de bir tanıtım videosu çektim. Ayrıca başka zenginliklerimiz var ki başında yabani nane geliyor. Yabani nane gördüğünüz gibi arsızca büyümüş. Türkiye yabani nanenin %85'ini ihraç ediyor. Parfümde, ilaç sanayinde kullanılıyor. Bir yabani naneyi pistilasyon yapıp yağını satamıyoruz. Böyle bir zengin ülkeyiz. Bir de benim burada bir mendirek yapmışım. İskemlemi bağlamışım ki taşkın sularla alıp gitmesin diye. Bu sebeple alabalıklarımız da burada meşhur. Sarı kırmızı benekli alabalıklarımız. Çok fazla sayıları var. Şöyle bir saatte 1 kilo yakalamak mümkün. Çorbaşı Belediye Başkanı Ali Aydın sağ olsun birkaç yıl önce bu yumurta ve yavru dökmüşlerdi. Bir arttırma çalışmaları başlamışlardı. Kimse de avlandığı yok. O sebeple alabalıklar hızla büyümekte. Öte yandan her şeyden önce bizim bugün D vitamini alma günümüz. Sanıyorum 5 gün önceydi. Yukarıda bir aşımız var. İncir aşı, patlıcan incir aşısı yapmışız. Oradan çekim yaptığımız bir videomuz var. O zaman bu sel sularını görüyorduk. Şimdi ise buraya yaklaşmamız mümkün değildi. Bugün hava güneşli. Şöyle 3-4 günden beri yağmur yağmıyor. Derelerimiz mükemmel, balıklar ortalıklarda, güneşimiz mükemmel. D vitamini şarj etmenin tam günü.
Şimdilik teşekkürler.